Selamın aleyküm.
Aleyküm vesselam.
<laughs> Ve selam nedir ya? İbrahim. İbrahim.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
I P atıyorum.
Gazamız mübarek olsun gençler. Videoyu video hayırlı
İlk, ilk videomuz uğurlu,
mübarek olsun. Mübarek niye olacaksa ben de anlamadım.
şen şakran olsun.
Aynen. Şimdi herkes gelsin.
Scotty şeye gelin o.
Kaplamalardan. Ha birader geldim.
Oğlum neredesin lan?
Ha yanındayım yanına. Aşağı in yere.
Heh. Kardeş.
Dur bekle be. Bir şey yapacağım hemen.
Dur bak, herkes aynı yöne baksın. Ben şöyle durayım mı?
Abi yalnız üstümdekiler harika.
He?
Bunlar nedir ya?
Oh.
Oğlum ne yap?
Aya zarar abi yok. <laughs>
Abicim lütfen. Ya çıplak geldik diye <laughs> yapmadınız kalmadı ha. Yuh be yuh. Oğlum Özge Can Aslan'ın katili gibi olursun yeminle.
Kaçma.
Beyler merhaba, hadi biraz bir eğlenelim ya. Bu nedir ya? İbrahim gel buraya abi, hepimiz eğleneceğiz. Bir bakın ya. Bir bakın, yan yana duralım lütfen.
Bu ne lan?
Lütfen sapıklaşmayalım.
<laughs> Bu ne lan diyor.
Bak abicim lütfen ya.
Ay İbrahim pardon. <laughs> Aradan kaçtı. Ben Cıbıl Osman.
Oğlum oyunumuza bir hanımefendi katılmış.
Beyler yürüyün gidiyoruz ya.
Evet.
Ya çıp abi çıplağız ya, yapmadığınız kalmadı.
Gel önünü öpeyim dur. Kaçma dur.
Kapatıyorum.
Lan kapıyı aç lan.
Yürü abicim gidelim. Gucur Osman. Abi.
Ya Osman mısın sen?
Arkadaşlar bura bizim şehrimiz. Bu video biraz tanıtım videosu gibi bir şey olacak ama biz burayı bir arkadaşlarımızla kurduk. Yakup Can, Mehmet Kayıkçı, Eren Erdoğan, İbrahim Şekeroğlu, Mert Özbudak, ben Ayhan Yiğit ve daha kimler vardı ya? Bayağı kişi kurduk biz burayı.
Mustafa Osman.
Aynen Mustafa Osmanoğlu, onun da yardımları oldu bayağı bir. Hepsinin sağ olsun. Onlar da gelecek videoya, gelmeyecek değil ama Yani sıra sıra hepsini bir kere de alamayız. Bura at çiftliği. Kim kurdu lan burayı? Ha, Yakup.
Yakup.
Mehmet Yakıcı.
Yakup falan. Aqua City falan. Bunlar odalar. Biraz buralar düzensiz.
Hmm.
Zamanla düzelecek ama. Şimdilik idare eder. Şuraya bir gireyim hemen. Bakayım. Odalarımız konforlu aslında değil mi?
Bekleriz.
Evet çok güzel bak. Ne, ne kadar da güzel gidiyorum bak.
Belediye bildiğimiz şehir kurduk.
Allah.
Belediye sarayı da. Bunlar ne işi var arkadaş burada ya? La bir gidin. Vallahi katliam mevzu çıktı beyler.
Oğlum gülle dövmeye geliyor.
Oğlum bir de sen çıplaksın.
Gülle dövmeye geliyor.
Oğlum yeminle ırzıma geçecekler, kaç. Kapıyı
Kapının sivri ucuyla dalıyor.
görüyorsunuz. Mert arkadaşımız, esprili arkadaşımız Memur Hüsamettin yazmış. Köylüyü koyduk buraya. Buraya belediye saraymış. Arkadaşlar bir kapıyı yapın ya. Şuraya da bir düzgünce koyun.
Selamünaleyküm. <laughs> Oğlum burna bak, nasıl bir burnu o ya?
Abi tren rayları falan kırılmış, mahvolmuş her yer.
Tövbe tövbe.
Düzenlenecek buralar. Kim giriyor anlamıyorum ki bu çarp. Arkadaşlar hamam var. Hamam yapmışlar. Üşenmedik.
Değil mi?
Yalnız gece dörde kadar falan uğraştık burayı yapacağız diye. Sadece burayı değil. Şu şehir, hani burayı düzeltmek için. Girelim, bura neymiş? Resepsiyon. Ama içeride kimse yok nedense. Gidelim gidelim gidelim. Bura hamam havuz gördüğünüz gibi bayağı güzel.
Suyu açabiliriz.
Suyu değil de şuraya bir tahta koyalım arkadaş. Bu nedir ya? Her yer bir eksik. Çek. E, biz burayı Survivor'da yapmadık. Game mode'da yaptık. Yalan olmasın şimdi. Ya biz eğlence
Kanka tekneye yüzüyorum ama ya.
eğlence için yaptık. Ya oğlum siz,
Ee, hamamda yüz tekneye bekleriz.
siz ne değişik bir insansınız ya.
Kanka çok eğlenceli oluyor.
Burada şehir,
Lan.
Arkadaş her şey açık.
<laughs> Tekneye yüzüyorum.
burada cami gibi bir şey yapmıştık ama minaresini pek beceremedik.
<laughs> Minaresi yok.
Şura hoca imama aynen Süper Doğa Akar.
İmamı da benim. Hadi arkadaşlar.
Süper Doğa Akar okur.
Ben nereye gidiyorum lan?
Kendisi biraz cam.
Bu ne oğlum amiler? Tuvalet mi burası?
Aynen aynen.
Dur.
Kapatalım abi, çarpılırız.
Ay.
Bakalım. Ne yapıyorsun lan burada? Terbiyesiz.
Lan bakmayın. <laughs>
Utanmaz. Hela yazmışlar buraya da.
Fotoğrafı çektim her şeyi.
Abi şuraya hela yazmışlar. Bu nedir ya?
Hangi dingi dersin?
Kim yazıyor lan?
Ben şu hayvanat bahçesine gideyim ben.
Ne işte bu?
Arkadaşlar burası, biz hayvanat bahçesi yaptık da biraz abartılı oldu. Çok kötü bir yer oldu burası. Düzenlenecek, burayı kapatacağım ben zaten. Ne biçim hayvanlar var. Bizim sınıfta bir tane kız var. Azize adı, hayvan gibi bir şey. Onun yerini yaptık.
Oğlum <laughs> küçülmüş lan.
Lakabı ayı falan ama işte o yüzden. Buradan ım, suyun üstünden gidiyor bu şey. İleride zaten damlaları göreceksiniz. Gidiyoruz bakalım.
Buradan devam ediyoruz. Abo. Şimdi buradan suyun üstündeyiz, yani denizin içindeyiz. Sonra bu merdivenlerden çıktıktan sonra şehrimize girebiliyoruz. Harika bir yer aslında. Sonra şurada hani tekne ile gezilebilecek bir yer. Şuradan hemen tekne alıp size ufak bir yolculuğa çıkalım hemen. Öyle tekneyi koydum.
Selamünaleyküm. Ben çıkıyorum hadi.
Haydi gidebilirsin Mert'ciğim.
Hadi görüşürüz.
Koyalım.
Oğlum geri gidiyorum ben ben.
Hemen şöyle gidelim.
<laughs>
Adamlar full eğlence. Başka derdiniz yok abicim sizin ya.
Uf. Of.
Hemen
Oğlum uçmak varken tekne nedir ya?
buradan gidiyoruz. Buraları falan biz düzenledik. Yoksa yol yoktu buralarda.
Ay, ay, çarptı.
Kırıldı yalnız.
Ben de çarptım.
İşte bu, bu yol devam ettiğimizde buzlar falan var. Buraları ersek bu deniz yolu şeklinde gezi yolu açtık.
Deniz yoluna bak. Buzlu deniz yolu.
Abicim böyle karlı bir yer ya, o yüzden böyle ya. Zaten geçilmiyor buralardan pek. Meşale falan koyduk. Erisin hiçbir etkisi olmuyor.
Evet ya. Ya ben iki tane yiyeceğim.
Buralara bir çözüm üret çözüm üretmek lazım.
Vallahi iki tane koydum. Ay üç tane oldu.
İşte buradan hayvanat bahçesinin yanına çıkıyor. Bunu ben akıl etmiştim aslında. İşte buradan da tekneyle inip
Gidelim, gidelim. Hoppa, gidelim.
Azem onun gibiler giremez uyarı. Bu nedir ya? Şura yani A V M, bak şu üstteki ringi görelim. O deniz feneri. Şu üstte bir ring var. Ring.
İlk yaptığım şey o.
Bu ring. Burada biz survival yani Game Mode sıfıra geçip burada arkadaşlarla savaşıyoruz.
Kapışıyor.
Şapka.
Diyoruz. Sonra şurada köprü. Aslında köprünün altında su vardı. Yani çok kötü görüntü yapıyordu. Suyu kapattık. Niye kapattık hiç bilmiyorum. Heh.
Can sıkıntısı diyelim.
Ha, diyebiliriz. Arkadaşlar biz Kütahyalıyız. Anlı şanlı Kütahyalıyız. Herkese de saygı, herkese de saygılıyız.
İşte.
Ama İbrahim arkadaşımız İstanbullu. Ona da saygılıyız. Burada Kütahya'mızın Hisar Kalesi var. Bazı arkadaşlarımız bilmez.
Evet.
Onu andırmak için küçük bir şey yapmıştık. İşte neyse.
Tabii su yok. Bir tane.
Heh, bu da şelale gibi bir şey akıyor. Bunu neden yaptık ben de anlamadım. Ya aslında Hisar Kalesi'ni öyle. Hisar Kalesi'ni öyle bir şey.
Bayağı uzun olmuş ama.
Biraz kısaltabilir isterseniz deneyin.
Ya bırak oğlum, onu deneyince şey oluyor ya.
İşte şehrimiz böyle bir yer. Bu da burayı biz devre hazırladık. İsterseniz içeriden girip devreyi görebiliriz. Kapısı şuralarda olmalıydı. Devreyi görelim.
Devremiz var içeride. Merdiven koymuşlar ama biz uçalım ya. Game mode'da oynuyoruz zaten. Full eğlence, full time. Biz zaten
Oyun girmiyor. Heh, girdim.
şeyde çekeceğiz. Bilgisayarlarımıza güvendiğimiz için
Ama babamlara bak. <laughs> Kanka birime binsen ne olur ki lan?
G T A beş falan da çekeceğiz. Mert'cim elleme lütfen.
Şşş, birime binmem mi? Bakalım ne olacak?
Mert'cim elleme ya. Aho ka kaldın lan
Neredesiniz lan?
Bir şey olmuyor.
orada işte. Abi orada ne işin var senin?
<laughs> Çok eğlenceli kanka.
Birine bineyim diyor. Abi bu içerideki meşaleler kim koydu gözünü seveyim? Bu ne?